Kalbimin bir köşesine saklasam seni, canıma dokunsalar öldürürler beni. Bir yağmur tanesi olsan havada kaparlar seni. Gitme, öldür beni diyecek kadar seviyorum seni.
Peki ya ben? Hangi bir can istemez ki seni? Arkanı dönüp gittiğinde ağlatıyorsun beni. Sigaramın dumanına katsam seni. Her nefesinde içine çeksen, öldürsen beni. Gitme, öldür beni diyecek kadar seviyorum seni.
Kalbim senindir, sevmez ki başkasını. Şimdi bedenime jilet atsan akmaz ki kanı. Bu beden senin ilkindi, tatmaz ki yabancısını. Gitme, ne olur, yalnız bırakma bu canı.
O can yalnız senin mi sanıyorsun? Senin olduğu kadar da benim, biliyor musun? Gözlerime baktığında ağlıyorsun. Tek kelimeyle beni ölümüne seviyorsun. Gitmem, yaşatacağım seni diyecek kadar seviyorum seni.
Mutluluktan ağlıyorum bu gece.
Ben seninim yaşadığım sürece.
Gece saat sıfır iki, yine seni düşünüyorum günlerce.
Tut elimden, bırakma. Yalnız ikimiz yaşayalım senelerce.
Sen çok şeyken bir şeyde, ben bir tek senim herkeste.
Ne benim sende, ne senin bende. Bizim tanrımız yoktur kimsede.
Bir çift göz, bir de güler yüz.
Bizim sevgimiz batmaz güneşimiz.